Merhaba Boğa Burcu, üç dokuz Ekim pardon üç dokuz Kasım arası haftalık tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Boğa Burcu, zor bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ee, ve bu sürecin içinden nasıl çıkacağınız konusunda biraz kafa karışıklığı yaşanıyor bana kalırsa. Yani çözüm üretmek konusunda yetersiz hissettiğiniz yahut arzuladığınız o ilhamın size bir türlü ulaşmadığını düşündüğünüz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ve biraz burada kendinizi sıkışmış, böyle sürgüne vurulmuş gibi bir hissiyat adeta, öyle söyleyeyim. Yani bir türlü içinden çıkamadığınız bu kule kartında hani bir değişim, e, sürprizler, büyük yıkımlar da olabilir ama büyük, önemli, sürprizli, güzel başlangıçlar da olabilir. O istediğiniz başlangıçlar bir türlü gerçekleşmiyor gibi hissedebilirsiniz. Bazı sabırsızlıklar da mevzu bahis olabilir burada. Yani yakın geçmişte kupa ikilisi ters geldiği için belki bir kayıp, bir e, ilişkilerde bir kopma, kopuş, ayrılık, e, bir çatışma, kavga, e, mücadeleye girdiğiniz bir durum e, mevzu bahis olmuş olabilir. Ve burada bir kayıp hissiyatı var. Ve bu kayıp bence sizin aslında maddi kaynaklarınıza ilişkin ve yeni maddi kaynaklarınıza dair yeni başlangıçlar yapabilme enerjinize ilişkin hakim bir, e, yoğun bir e, pesimizm de olabilir. Yani kaynaklarınızla ilişkileriniz arasında bir ilişki vardıysa eğer, burada bir yıkım gerçekleşmiş, bir kayıp gerçekleşmiş olabilir ve biraz kendinizi bloke olmuş, nasıl çözüm yolu üreteceğinizi bilemiyor, hissediyor ve öyle buluyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu hafta diyorum ya, dengeyi bulmak konusunda zorlanıyor gibisiniz üç dokuz Kasım arasında sevgili Boğa Burcu. Öyle hissedebilirsiniz. Çünkü mizan kartı geldi, büyücü kartının, yani ki büyücü kartı da ters geldi. Yani dediğim gibi yaratıcı düşünmek, yaratıcı çözümler üretebilmek ve sorunlara, problemlere kalıcı çözümler, sonuçlar bulabilmek konusunda bir sıkıntı olabilir. Bir dediğim gibi yani ilham bir türlü size gelmiyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Ki keza yani yakın gelecekte de aslında kule kartı, o beklediğiniz değişimin bir türlü gelmediğini ya da gelmeyeceğinden korkuyor olabilirsiniz. Ve şöyle söyleyeceğim. Yani e, buraya çok yani çok eksesif, yani aşırı bir pesimizm hissediyorum ben bu açılımda. Çok odaklanmışsınız. Yani bir şeylerin değişmeyeceğine, bir şeylerin dengeye gelmeyeceğine ve kaynaklarınızın artık yitip bittiğine, bir şeylerin artık çözümsüz olduğuna dair bir e, fanatik bir ikna, yani kendinizi buna ikna etmiş gibisiniz gibi bir hissiyat alıyorum. Ee, sevgili Boğa Burcu, buna gerek kalmayabilir, buna gerek olmayabilir. Ee, biraz bence burada e, bu enerjileri dönüştürmek için e, daha pozitif, daha optimist bir yerden çalışmak sizin hayrınıza olabilir diye düşünüyorum ki romantizm kartı geldi burada keza yol gösterici kart olarak. İkinci kart, bu da sizin direkt Boğa burcunu anlatan, maddi değerleri anlatan bir kart. E, fakat Venüs destesinden, yani sevgi ve aşk destesidir bu tabii. E, oradan gelen bir kart olduğu için söylüyorum. E, şöyle söyleyeceğim sevgili Boğa burcu. Siz bir konuda çok pesimistsiniz ama aslında olaylar bence sizin beklediğinizden daha farklı şekilde gerçekleşecek. E, ve siz adım attığınız halde maddi kazançlar gelecek. Siz insanlara yürüdüğünüz, gittiğiniz halde duygusal karşılıklılık karşılıkları gelecek bu adımların bana kalırsa. Sadece dediğim gibi yani e, sizin biraz bu pesimistik enerjiden çıkmanız gerekiyor bana kalırsa. E, ve bir evlilik gibi bir ilişkiyse bu, yani işte bir kavga, çatışma yaşandıysa bence burada bir toparlanma yaşanacak. Yol gösterici kart romantizm kartı olduğu için bu kartın direkt şöyle işte e, mutlu bir evlilik yapmak ya da işte mutlu bir e, ilişki aracılığıyla bir şeyle hayatta materyal kazançlar elde etmek. İnsanlardan gelen hediyelerdir. E, dediğim gibi yani talihli ilişkiler, talihli evlilikler, talihli partnerliklerdir. Siz e, dengeyi burada e, den- dengeye getirmenin, stabilize, dengenin stabilize edilişinin bir yolunu bulmanız gerekiyor. Biraz fazla negatife gitmiş, yönelmiş olabilirsiniz. Belki bir ilişkide yaşanmış bir ayrılıktan mütevellit bazı maddi kayıplar yaşanmış olabilir yakın geçmişte ve bundan mütevellit de keza kendinizi çok çözümsüz ve stratejisiz ve dengesiz ve nasıl ilerleyeceğini bilemediğiniz bir noktada hissediyorsunuz. Fakat dediğim gibi çözüm yolları mevcut burada. Yani siz ilişkilenmeyi seçmeniz halinde yeni bağlara gitmek, yeni ilişkilere gitmek, yeni iş projelerine çekilmeyi istemeniz halinde aradığınız kazançlar, duygusal kaynaklar, materyal kaynaklarla birlikte size ulaşacak bana kalırsa. Ama dediğim gibi yani optimist bir enerjiden çalışmaya geçmeniz gerekiyor bence.
Ya çünkü çok e, negatife odaklanmışsınız. Yani siz artık bir şeylerin asla değişmeyeceğine dair bir fixa, fixation içerisindesiniz neredeyse. Ve burada evet, yani bakın şöyle söyleyeceğim. Kurbağa kartı ters geldiği için söylüyorum. Çok ciddi bir duygusal arınma, temizlenme ve purification. Yani kendinizi e, negatiften temizlemenin bir yolunu bulmalısınız. Çünkü çok negatife çekilmişsiniz. Çok hem de. Ve bu artık size akacak, gelecek olan partnerlikleri, ilişkileri, işleri de engelliyor bana kalırsa. İyileşmek için harekete geçmeniz gerekiyor. Şu an çok enerjiniz tükenmiş ve bitik hissediyor olabilirsiniz. Ee, enerjinin temizlenmesi gerekiyor. Ve bunun için de belki affedilmesi ve geride bırakılması gereken bazı duygusal durumlar var. Ee, bazı kayıplar var. Ee, tazelenmeniz ve içinizde kendinizi ferahlatmanın bir yolunu bulmanız gerekiyor. Öz bakım burada çok önemli. E, affedin ne yaşandıysa yakın geçmişte. Belki size ciddi kayıplar getirmiş bir ilişki bitti. Ya da bir ilişkinin bitişi çok büyük kayıplar getirdi size. E, fakat artık e, ya, gereğinden fazla yük taşıyorsunuz. Bu yükü tek başınıza taşıyamazsınız. Olan oldu. Her kaybı bir fırsat olarak görmeye çalışın. E, hayatın getirdiği bir ders var burada size. Belki biraz suda vakit geçirmek, gölün, işte de, okyanusun, denizin, e, işte nehirlerin kenarında bulunmak o, o duygusal temizlenmeyi, o arınmayı da gerçekleştirmenize yardımcı olabilir sevgili boğa. Çünkü yeni ilişkiler var hayatınıza gelmek isteyen. Var, çevrenizde de var bence. Siz bunu biliyorsunuz. Ama arınmanız, temizlenmeniz ve bunları yeni bir gözle görebilecek bakış açısına, görme biçimine geçebilmeniz gerekiyor önce. Çünkü kendinizi bloke ettiğinizi düşünüyorum. Kendinizi çözümsüzlüğe sürüklediğinizi düşünüyorum. Buna gerek yok sevgili boğa. Umarım güzel bir hafta olsun sevgiler.